Reklam zamanı bizim minimum sinir. Cezen az bir şey su doldur. Az bir şey kocanın şunu, altını. Kardeşimiz galiba papatya çayı içip gelmiş. Kaptanım, reklam değil. Reklam değil. Annemler evde yokken benim sonsuz bağırma isteği. A Temizlik günü annemin korkunçluğu. Karıştır! Bunu da buraya dökeceğim. Dökeceğim. Korkudan kahve yapmaya başladım. Karıştırma hiç bu kadar bitti yapacaksın onu. Ya!